Aynı zamanda Kraliçe Victoria'nın da papazı olan İngiliz yazar Charles Kingsley de bir kekemeydi. Ama buna rağmen kraliçeye güzel konuşma dersleri veriyordu. Ayrıca bu sorunun tedavisi için ilginç tavsiyeleri vardı. Söylediğine göre, sığır eti ve bira içmek kekemeliğe iyi geliyormuş. Roma İmparatoru Claudius da bir kekemeydi. Ayrıca fiziksel olarak da birçok problemi vardı. Omuzları ve dizleri de güçsüz ve bir ayağı aksaktı. Bütün bu sebeplerden dolayı sürekli dışlanmaktaydı ve bir imparator olabileceği asla düşünülmüyordu. Ama ne olursa olsun tahta çıktı ve başarılı bir yönetim sağlayarak ülkesinin sınırlarını genişletti. Alice Harikalar Diyarında kitabının yazarı, İngiliz Lewis Carroll da kekemelik sorunu yaşıyordu. Ünlü yazar, kekemeliği bir tereddüt olarak tanımlıyordu. Ama bu sorun başarılarına hiçbir zaman engel olmadı. Yerçekimini tanımlayan ve birçok ünlü buluşun sahibi İngiliz fizikçi Isaac Newton, kekemeliğini çok kafaya takarmış ve bunu halktan saklamak için sürekli çaba gösterirmiş. Bu sorun, onun da başarılarının önünde bir engel olmadı. Tavşan ile kaplumbağa, Ağustos böceği ile karınca, karga ile tilki ve daha birçok ünlü masalın yazarı, Yunan masalcı Ezop'u bilir misiniz? Yaşamı hakkındaki bilgiler çok kesin olmasa da, altıncı yüzyılda yaşadığı düşünülen Ezop da kekemelik sorunu çekiyormuş. Ama bu en güzel hikayeleri yazmasına engel olmamış. Güzellik ikonu ve sanatçı Marilyn Monroe, çocukluğundan yetişkinliğine sürekli kekemelik sorunuyla mücadele etmiş. Konuşmasındaki farklılığın sebebinin de bu olduğu iddia ediliyor. Evrim teorisini ortaya atan, İngiliz biyolog Charles Darwin de kekemelik sorunu çekenlerden. Kekemelik sorununu önemsemeyip, üstüne kendi kendiyle de dalga geçtiği söyleniyor. İngiliz devlet adamı Winston Churchill de bir kekemeydi. Hatta sürekli ağzında puro olmasının sebebinin bu olduğu düşünülüyor. Söylenenlere göre ağzında puro ile konuşurken kekemeliğini saklamaya çalışırmış. Bolşevik devriminin lideri ve Sovyetler Birliği'nin kurucusu olan Vladimir Lenin'in de kekeme olduğu söyleniyor. Günlük hayatında kekelemesine rağmen, halka hitap ederken kekelemezdi. Kendine özgü şarkı söyler gibi bir konuşma tarzıyla bu sorunu hissettirmezdi.
Ünlü bilim insanı, Albert Einstein'ın da kekeme olduğu iddia ediliyor. Hatta bu sorundan dolayı psikolojik sorunlar yaşamış ve okul hayatı oldukça zorlu geçmiş. otuz beş yaşlarında bu sorunun üstesinden gelmiş.